Miran?
Reyyan.
Niye sustun?
Nefesini dinledim. Öyle yanımda olduğunu hayal ettim.
Bu hep böyle olmayacak Miran. Geçecek.
Biliyorum. Geçecek.
Hem belki yarından sonra böyle zor görmeyiz birbirimizi. Her şey eskisine döner. O ilk tanıştığımız günlerdeki gibi.
Reyyan.
İlk tanıştığımız gün. Ne garip değil mi? Birinin sende nasıl yaralar açacağını, kalbini nasıl mutluluktan yerinden çıkaracağını bilmeden öyle tanışıp merhaba diyorsun.
Ben seni ilk kez müzede gördüm. Ama sen bana merhaba demedin.
Acaba deseydim her şey farklı mı olurdu? Ya da sen bana tokamı o gün verseydin.
Sen bana şöyle bir gülümseseydin.
Tokamı alıp anca teşekkür ederdim. Ne diyeceğim öyle tanımadığım adama?
Öyle kolay değil Reyyan mı? Eğer ben seninle konuşma fırsatı bulsaydım böyle kolay kolay kurtulamazdım benden. Muhabbeti uzatabildiğim kadar uzatırdım. Keşke bizim hikayemiz böyle olmasaydı. Her türlü olsaydı da. Böyle olmasaydı.
Tamam. Değiştiremeyeceğimiz şeyleri konuşmayalım boş yere. Önemli olan neyi değiştireceğimiz. Ama bak benim ümidim var. Babaannem bu sulh konusunu en karanlık zamanımızda açtı Miran. Dedem de evet derse o zaman hiç sorun kalmaz ki, yan yana oluruz.
Reyyan. Deden ne derse desin.
Tamam tamam sen sus. Senin sesinden belli sen hayırlı bir şey demeyeceksin. Bozma şimdi bu anı. Hem biliyorsun ben...
Biliyorum. Sen sevenlerin kavuştuğu hikayeleri seversin.
Bizi bundan sonra ancak ölüm ayırır. O da bir süreliğine.
Ama biz yaşayacağız Reyyan. Birbirimiz için yaşayacağız. Bu sevdayı yaşatacağız. Bak. İşte bizim hikayemiz mutlu sonunda bu.
Tamam hadi kapat şimdi gözlerini. Mutlu günlerimizi hayal et. Olur mu?
Söz.
Miran.
Söyle meleğim.
Yarın çok güzel bir gün olacak.
Biliyorum.